Köfteci Yusuf'a kumpas mı kuruldu? Sedat Peker'le ilişkisine. C H P İstanbul eski İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu bir oturuşta bir domuzu bitirmekten bahsederken isteyen istediğini yer diyenler. Şimdi Köfteci Yusuf ile sözü açıyor, onunla bitiriyorlar. Biz itiraz edelim. Varsa böyle bir domuzluk isyan edelim. Ama domuza itiraz etmeyenler bas bas bağırıyorlarsa, bize domuz yediriyorlar diyorlarsa burada bir domuzluk olduğu aşikar. Nitekim Tarım Bakanlığı'na sabahtan akşama kadar küfreden T yirmi dört internet sitesi tespitin belgesini bulduk diyorsa domuzluk büyüyor. Siz olayın tarafı mısınız ki o belge denilen evrak sizin elinizde? Niye domuz karşıtı Akit'te değil de? Aydın Engin isimli yakın tarihte ölen domuzcu yazara sahip T yirmi dörde o belge gidiyor. Domuzluk işi büyüyor. Bu işte bir değil bin domuzluk kokusu geliyor. Devam ediyoruz gariplikleri irdelemeye. Davası henüz bitmemiş. Zaten elebaşısı yurt dışına kaçan, yaşayan Sedat Peker davasında da yine Köfteci Yusuf ile ilgili domuz muhabbeti yapılmış. Dava dosyasına bile giren bilgilere göre bazı dindar görünümlü siyasetçilerin de allayıp pulladıkları Sedat Peker'in iddiaları araştırılmalı diyerek pohpohladıkları o mafya babası bir başka iş adamına ait iken çöktüğü et tesisini istediği fiyattan Köfteci Yusuf'a satmak istiyor. Köfteci Yusuf o fiyata alamayacağını belirtince veya bir mafya babasından böyle alışveriş yapmayı tercih etmeyince hangi tehdidi alıyor? Ben sizden bir şey almam diyorsan Sedat Peker'e yedi yüz elli bin dolar bağış yapacaksın. Aramızdaki husumet bitecek. Türk adaleti bunun hesabını sorumlularından sorabildi mi? Soramadı ve tehdit bununla da kalmıyor. Şantaj da yapılıyor. Perşembe saat on dörde kadar İstanbul Başakşehir'deki ofise gelerek reisten özür dile. Reis kabul ederse oraya gidip elini öpecek. Bunu yapmazsa şubelerinize domuz eti sokar. İlçe Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nı üzerinize salarız. Bu da yetmez, bize yakın gruplar var. İki grubu şubenize yollarım. Silahlar ile birbirlerine girer. Bu işin arkasında bizim olduğumuzu kimse anlamaz. Göreceğiniz zararı siz kendiniz düşünün. Bunu söyleyen mafya babasının adamı. Ben merak ediyorum. Son olayda yıllar önce yapılan şantajın Tarım Bakanlığı içinde yerleşmiş bir ihanet şebekesinin de eliyle şimdi hayata geçirildiğini gösteriyor. Bu olay çözülmelidir. bir. O numunelerde gerçekten domuz vardıysa bu ortaya çıkarılmalı. iki. Domuz var idiyse o köfteci zincirine daha büyük bir operasyon niçin yapılmadı? Yetkililer açıklamalı. Tarım Bakanlığı yetkilileri niçin bütün şubelerden, üretim tesislerinden numuneler alınıp suçüstü yapılmadı? Açıklamalılar. üç. Bu yapılmadıysa, lüzum görülmediyse iki ihtimal var. Köfteci Yusuf birileriyle görüşüp olayın üzerine gidilmesini önledi.
Bu ihtimalde olayın büyümesini önleyen iş adamı binde birlik domuz iddiasını tevsik ettiği ileri sürülen raporun çıkmasını niye önleyemedi? Sorusu akla gelir. Dolayısıyla bu ihtimal hayatın akışına çok uzak bir durum. İkinci ihtimal tam da mafya babasının yıllar önce yaptığı şantajı iki bin yirmi dört Türkiye'sinde hayata geçirdiği ve Tarım Bakanlığı başta olmak üzere devletin tüm elemanlarının da olayı seyrettiği gerçeğidir. Derhal bakanlık bir soruşturma başlatmalı. Raporları el altından Sedat Peker'in sözcülüğünü yapan bir internet sitesinin elemanına kim verdiğini bularak işe başlamalı. Hayır, raporun verilmesine itirazım yok. Haber yapılmasına itirazım yok ama o rapor kamuoyuna açıklanması gereken bir belge ise hazırlayanlar kendilerinden emin ise bir basın toplantısı düzenlersin, açıklarsın. Ama el altından birilerine veriliyorsa veya iftirayı atanlar zaten mafya babasının adamı iseler, bu sebeple de dosyadan o belgeyi alıp o internet sitesine verdilerse, amaç vatandaşın aldatılmasını önlemek değil, mafya babasına itiraz edenlerin cezalandırılması ise, bunu da savcılarımız ortaya çıkarmalıdır. Bu ülkenin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu beş yıl önce çıkıp Bursa'da Köfteci Yusuf'a çökmeye çalışıyorlar. Operasyonu başlattım diyor. Olaylar çorap söküğü gibi geliyor. Mafya babası yurt dışına kaçıyor. Sen misin beni İçişleri Bakanı'na şikayet eden mantığıyla? Şimdi aynı hikaye üzerinden suçlamalar yapılıyor. Ve bu arada devletin resmi görevlileri kullanılıyorsa yazıklar olsun bu devlete. Ki o davanın sonuçlandığına dair bir bilgi de kamuoyuna yansımamış. O dava bir başka dava ile birleştirilmiş. Kıldan tüyden davalar için Amerikan elçiliğinden Alman elçiliğine, milletvekillerinden gazetecilere yüzlerce kişi gündem oluşturup duruşmaları etkilerken Köfteci Yusuf davası hangi mahkemededir, ne aşamadadır, neyi beklemektedir, niçin beklemektedir? Zaman aşımına mı oynanmaktadır? Ben dahil kimse bilmiyor. Bilinmediği için de yakın tarihte bu mafya babasının adamlarından para alarak haber yapıldığı iddiaları ortada dururken biz yeni yeni olaylarla mafya babasının oluşturduğu gündemlerin peşinde sürüklenmeye devam ediyoruz. Tekrar belirtiyorum. Gerçekten o dönerde domuz çıktı ise bugün, yarın, öbürsü gün aynı işletmenin tüm tesislerini basıp tekrar tespitler yapın ve cezalandırın. Ama gerçek bu değil ise bu ülkeyi mafya babaların oyuncağı haline kimse getirmesin. Sessiz kalanlar da vebal altındadır. Üzerine gitmesi gerektiği halde gitmeyenler de vebal altındadır. Evet, birileri üç kuruş kar etmek için millete domuz eti yedirdiyse Allah belasını versin onların. İki şubeden numune almak yetmez. İmalathaneleri, depoları basılsın ve bütün malları incelensin.
Doğru ise sadece para cezası vermek kesmez. Bütün şubelerine el konulsun. Yarından tezi yok. Kayyım atansın şirkete. Sahiplerinin mal varlıkları dondurulsun. Biz bir bölü dört domuzu yedi dakikada hüpletenlerden değiliz. Allah'ın kesin haram kıldığı bir şeyden bahsediyoruz. Domuz yemenin fıtratımızı bozduğuna inanıyoruz. Fakat aklıma takılan şeyler var. Raporda yedi ay arayla iki defa numune alındı ve bunların mühürlü torbalara konularak analize götürüldüğü ifade ediliyor. Her iki raporda da numunesi alınan ürünlerde binde bir oranında domuz etine rastlandığı kaydediliyor. Bunun ölçümleme sistemi ne? P C R olduğu ifade ediliyor. P C R hassas bir test türü. Eser miktarda da dahi olsa kalıntı bulabiliyor ama hata payı yok mu? Elbette var. yedi ay arayla alınan iki numunede de hata mı oldu? Soru şu. Her gün yüz ton köfte üreten, bir o kadar döner satan, bir o kadar çiğ ürün pazarlayan yüzlerce şubeli bir firma ürünlerine binde bir oranda domuz mu katmış? Sattıkları köfteden alınan bir kiloluk numunenin yüzde ellisi domuz eti olsa anlarım. Ahlaksızlık ama bir ticari mantığı var derim. Hadi yüzde otuzu olsun, olmadı yüzde yirmisi. Binde biri nedir? Arkadaş bu adamlar gerizekalı mı? Binlerce ton dana ve kuzu etinin içine yarım kiloda domuz eti atarak nasıl bir ticari gelir elde etmeyi hedefliyorlar? Adamlar aynı miktarda yoğurt yapmak istese mayalamak işin içine koyacakları maya bile daha fazla olmalı. Bu işte bir domuzluk var. Firmada günler süren suskunluğunu dün nihayet bozdu. Keşke acele etmeselerdi. Bir iki ay daha bekleselerdi. Köfteci Yusuf açıklamasında kendilerine kumpas kurulduğunu iddia ediyor. Olayın aslı ne henüz bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. İsrail'i boykot edin, şubelerinizden o kola markasının ürünlerini kaldırın denildiğinde çağrılara kulak tıkamayacaktınız. üç kuruş ekstrayı elinizin tersiyle itseydiniz bu millet çıkar aslanlar gibi savunurdu sizi. Karşınızdaki çok uluslu hamburger çetesinin okyanus ötesinden gelen sesine meydan okurdu. Birileri bugün üç kuruşluk domuzla üç milyarlık cironuza kan doğrayamazdı. Tabi bunlar iddia edildiği gibi birilerinin kumpası ise söylenebilecek sözler. Aksi durumda en ağır ceza verilmeli.